Toz Koparan bizimle bizim olacak.
Sizin yerinize de biz AVM koyalım diyorlar.
Şu anda bir proje adı altında rantiye alanı belirlenip bizleri buradan sürgün etmek istiyorlar. Sizler sayesinde biz bir şeylerin değişeceğine inanıyoruz ve gönülden destek veriyoruz.
Bütün gücünüzü koyun. Arkanızdayız.
İnşallah.
Elektriklerini kestiler. Söylememize rağmen. Tabii.
Kesmeye kalktılar. Son anda işte sağ olsun Hasan Başkanım.
Hatta gaz bile yedik o gün.
Suyumuzu, doğalgazımızı falan kesmişlerdi. Susuz, bir 15-20 gün susuz.
Ya bu vicdansızlık ya.
Asla ve asla hukukun dışına çıkmayan bu mahalleye rant ve paragöz insanlar Tozkoparan'dan elini çekmeyecekler. Biz asla kentsel dönüşüme karşı değiliz. İnsanların alın teriyle annelerimizin babalarımızın kazandığı haklara sahip çıkmak istiyoruz.
Başbakanlığımızın son günlerinde imar yasası getiriyordu. İşte bu rantiye sınıfının her gördüğü yerde imar rantı gören acımasız zümreye karşı imar yasası getiriyorduk. Sizlerin her bir metrekaresinde bu mahallenin sizin hakkınız var, hukukunuz var. Bunu kimsenin çiğneme hakkı yok. İnşallah kimseye de çiğnetmeyeceğiz hep beraber.
Tozkoparan bizimdir, bizim kalacak.